Sevgili Aslan Burcu, bu hafta sizler için birbirinden kıymetli gelişmeler söz konusu. Yönetici gezegeniniz Güneş bu dönem itibariyle gelir, kazan ve kazançlar alanınızdan geçiyor olacak. Bu hayatınızdaki ihtiyaçlarınızı ve arzularınızı gerçekleştirme kapısını aslında aralayan çok değerli bir dönemdir. Ancak bu oturduğunuz yerden böyle para veya şans akacağı anlamına gelmiyor. Bazı bana yazanlar oluyor, işte göksel etki yine mi bana dokunmuyor gibi. Bu böyle değil bu işleyiş. Tam tersine emek verdiğiniz, çaba gösterdiğiniz her şeyin karşılığını alma potansiyelinizin arttığı bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Özellikle aklınızdaki yeni projeler, hedeflediğiniz fırsatlar ve geliştirdiğiniz yetenekler için somut ödüller elde etmeniz son derece göksel enerjiler aracılığıyla mümkün. Zamanın bu desteği Aslan Burcu doğasındaki bireylerin kişisel gelişimlerini güçlendirmeleri, maddi böyle özgürlüklerini kazanmaları, ailevi sorumluluklarını yerine getirmeleri adına muhteşem fırsatlar sunuyor. Hayatınıza yeni bir konfor düzeyi eklemek, böyle evinizdeki yaşam alanınızda daha ya da teknolojik cihazlarınızda iyileşmeler yapmak için de çok elverişli bir süreç bir defa. Ayrıca iş hayatınızda ve özel ilişkilerde yapılacak anlaşmalarda şans sizden yana olacak. İletişim becerileriniz ve pazarlık yetenekleriniz işte bu dönemde zirveye ulaşacak diyebilirim. Eğitim hayatı devam eden aslan burçları içinse bu süreç performansın yükselmesi, sınav hazırlıklarının böyle daha verimli hale gelmesi ve hedeflenen akademik başarılara daha kolay ulaşılması aslında anlamına geliyor. Bu dönemin bir diğer önemli avantajı ise doğal akışla beraber çoklu görev yeteneğinizin de artması olacak sevgili aslanlar. Böyle önceden bir zaman diliminde yalnızca tek bir işe odaklanabiliyorken aslında şimdi aynı anda birden fazla işi daha verimli bir şekilde yürütebileceksiniz. Karar verme süreçlerinizde zihinsel bulanıklık yaşamadan aksine daha oldukça net, odaklanmış bir şekilde hareket edebileceğiniz bir haftadan bahsediyorum. Tüm bu zihinsel, fiziksel canlılık hali herhangi bir ekstra destek ya da takviye almadan zamanın böyle doğal akışı sayesinde sizinle olacak ve bu süreç astrolojik bilimlerde altın sezon olarak adlandırılır ve böyle bir zamanı en verimli şekilde kullanmak gerçekten büyük farklar yaratacak. Doğru adımlar atarsanız geçmişte yaşadığınız tüm kırgınlıkları ve kayıpları artık geride bırakabilirsiniz. Yepyeni bir başarı imparatorluğu inşa edebilirsiniz. Özellikle öğrenciler için ayrı bir vurgu yapmak gerekirse bu dönemde Merkür'ün tabii ki sizin dokuzuncu evinizden bir de geçiyor olması eğitim alanında gerçekten müthiş bir destek sunuyor sevgili aslanlar. Öğrenciler yüksek bir konsantrasyon, yüksek bir I Q seviyesi, duygusal olgunlukları ve ön plana çıkacaklar. Eğitim aktiviteleri daha bir hızlanacak, sınav hazırlıkları daha verimli geçecek ve uluslararası özellikle eğitim fırsatlarına yönelme şansları da doğacak gibi duruyor. Normalde bir konuyu kavramak için onlarca soru sorarken bu dönemde aslında birkaç soruyla işin özüne ulaşılabilecek zaten. Zihinsel bir nevi netlik kazanacaksınız bu hafta. Uyurken bile böyle beyniniz aktif kalacak. Merkür'ün sunduğu bu yüksek destek entelektüel kapasitenizi de zirveye taşıyacak zaten. Venüs'ün konumu da ayrıca çok değerli ve kıymetli. Venüs geçmiş kayıplarınızın aslında telafi edilmesi, birazcık da tahammül seviyenizin artması, sevdiklerinizle ilişkilerinizin daha büyük güçlenmesi ve kendinize duyduğunuz sevginin de artması açısından son derece büyük bir destek sunuyor. Bu dönemde böyle kendinizi daha çok beğenecek, fiziksel ve ruhsal olarak kendinizi böyle daha da bir güzelleştirmek isteyeceksiniz sevgili aslanlar. Yine moda, güzellik, içerik üretimi ya da sosyal medya gibi ilgili işlerde ilgilenen aslanlar için tam anlamıyla bir büyüme zamanı diyebilirim. Mars'ın da tabii ki burcunuzda, yani sizin yükselen aslanlar için diyorum, birinci evinizde bulunması da fiziksel gücünüzü, rekabetçi yeteneklerinizi, hızınızı ciddi oranda arttırıyor. Önceden böyle yavaş yavaş minik minik ilerleyen işler artık çok daha hızlı ve çok daha dinamik bir şekilde çözümlenecek. Bir gün içinde birden fazla iş başarıyla tamamlanabilecek. Bu da doğal bir şekilde aslında yaşamın enerjisiyle ve motivasyonunuzla artacak. Bir diğer önemli destek de Jüpiter'den geliyor size. Şu anda Jüpiter sizin on birinci evinizde konumlanmış durumda. Bu da zaten bilgi, hayat tecrübeleri ve şans faktörleri açısından da sizi oradan koruyacak ve destekleyecek. Bu süreçte hem liderlik yetenekleriniz ön plana çıkacak hem de böyle hayatınızdaki aslında otorite alanında daha güçlü konumlar elde edebileceksiniz sevgili aslanlar. Tüm bu avantajların yanında zaman zaman tabii ki Satürn'ün oluşturduğu bazı gecikmeler var ve bazı testlerle olabilir. Satürn yaklaşık iki buçuk yıl üzerinde belli sınavlar yaratıyor sizler için ve eğer bu süre zarfında hastalıklarla, zayıflıklarla, cesaretsizlikle veya başarısızlıkla yüzleşmeden sağlam durduysanız artık Satürn'ün bu zorlayıcı etkisinden tamamen kurtulmaya çok az kaldı sevgili aslanlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.